Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Optimum'dayız. Burada birkaç kıyafet eksiğimiz var ve onları tamamlayacağız. Hem biliyorsunuz ki kış yaklaşıyor. Bizim havalar burada biraz biraz soğumaya başladı. Hem çocuklara hem de Rex'le bana alışveriş yapacağız. O zaman hiç uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bana bakmaya karar verdik. Çocuklar orada kendilerine bakıyorlar. Birazdan onların yanına da gideceğiz. Şimdi arkadaşlar ben bir tane pantolon üst alacağım. Ama burada bir sürü öyle takım var. Mesela böyle bir takım var arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti benim, pembe pembe. Rex ne diyorsun? O çok açık. Rex saçmalama ya. Benim her zaman giydiğim şeyler bunlar. Ama açık. Diğerlerinden açık bu. V yaka bu Rex çünkü. Neyse arkadaşlar, bu aklımızda kalsın o zaman. Şöyle asayım ben. Aklımızda kalsın. Aa bakın. Burada spor şeyi var. Spor kıyafeti var. Spor kıyafeti çok tatlı. Ah, tam istediğim gibi bir şey buldum şu an. Çok güzel. Hem tişörtü var Rex, hem de pantolonu tam bana göre aradığım bir şey gibi bir şey. Bir deneyeyim o zaman. Dene canım, ben beklerim burada. Tamam arkadaşlar, ben şimdi deneyeceğim bunu. Denemeye gidiyorum Rex, bekle beni. Evet arkadaşlar, ben bunu denedim ve yakıştı aslında ama sanki pantolonu bir beden büyüğünü alacağım. Şimdi Rex'e sormaya gidiyorum. Rex. Aa çok güzel olmuş. Ama pantolon biraz sıktı. Onun bir büyüğü var mı orada? Bakayım. Evet var. Tamam o zaman onu bir deneyeyim ben. 34 değil mi? Evet, senin üstündeki 33 mü? Benimki 33. Evet burada 34 var. Tamam arkadaşlar, ben de bir onu deneyeyim o zaman. Ver canım. Arkadaşlar bu tam oldu bana. Çok güzel oldu. Evet ben bunu alıyorum o zaman. Karar verdim. Tamam al. Alıyorum. Şimdi ben üstümü değiştireceğim şurada 2 dakika. Değiştirdim. Tamam, sen de devam edecek misin? Tabii ki de, dur şuradan alayım şunu. Ha. Şunu sen tutabilir misin? Tutamam valla. Tamam şurada kalsın o zaman. Şu çok güzelmiş şu elbise Rex. Yaz bitiyor ya. Rex ya çok güzel ama. Bakayım, bedeni de tam bir tane kalmış Rex. Bakayım fiyatına bak. Fiyatı ucuz.
Ucuz. Rex 1700 liradan ne olacak ya? Abartma sen de. Tamam alalım hadi. Evet arkadaşlar ben bunu da alıyorum. Çok güzel, çok beğendim. Bir de tam bedeni bana göre oldu. Başka. Ah! Şuradaki şeyi de alsam olur aslında. Bakın. Ah, çok güzel oldu Rex. Tamam onu da al. Alacağım tabii ki. Arkadaşlar şöyle ikisini kombinledim. Şöyle. Bu arada videomuzu bir dakikalığına bölüyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız şu aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevineceğim. Videomuza geri dönüyoruz. Rex'ten bunu da alıyorum, koyuyorum. Koydum. Benim bakacak başka bir şeyim sanki yok. <gasps> Pijama takımları var. Pijama 50.000 tane pijama takımın var. Pijama takımını ne yapacaksın? Giyeceğim. İndirime girmiş Rex. İndirime mi girmiş? Evet, %20 indirimim var. Hemen al. Tamam alıyorum. Aa Rex bu kadın reyonunda da bu sana da olur ha. Bakayım. Tamam al ikimiz giyeriz. <laughs> Al ikimiz giyeriz. Rex saçmalama ya. Kimse olur mu sence bu? Senin şeyin kaç, benim şeyim kaç ya, kilom kaç ya. Allah Allah. Tamam benim başka bakacağım bir şey yok. Tamam ben bakıyorum o zaman. Bak canım bak. Aa şu pijama güzelmiş aslında. Benim pijamam yok. Rex onlar takım bak. Kadını da var onun. Aa takım takıp giyeriz ama sen artık pijama alma bence. Tamam alıyorum o zaman. Ya belki ben giymeyeceğim. Giyeceksin. Zorla giydireceğim. Orada şunları elimizde tutalım da şey olmasın. Kafamı takayım şuna. Tamam al o zaman sen tut. Al. Ver. Şu güzel aslında. Ben bunu denesem mi acaba? Dene canım. Şunu da dene ama ben şunu çok beğendim. Bu ne ya? Pavyonda mı gel? Pavyonda mı gideceğim? Bu ne? Güzel ama ben beğendim. Tamam alıyorum senin hatırına. Ama ikisini de bir deneyeyim.
Dene tatlım da senin giyinme kabinin burada orada değil. Orada kadınlara özel. Ne? Bura mı? Bura ne ya? Bura nasıl bir... Tamam ben giyiniyorum o zaman. Evet arkadaşlar, Rex onları denedi ve oldu. Yanında ekstradan bir tane daha böyle evde giymelik bir şey aldı. Şimdi çocukların bölümüne geldik. Çocuklar biz yokken birkaç bir şey beğenmiş değil mi çocuklar? Evet anne, biz çok şey beğendik aslında. Tamam. Neleri beğendiniz gösterin bakayım. Anne biz şunu beğendik. Ben bunu beğendim. Kızım o ne? Çocuk reyonuna ne zamandır böyle şeyler geldi? Kadın işi gibi. Bunu mu beğendin? Evet. Bakayım. Kızım ama bu sana çok büyük olur. Anne yaşına bak o zaman. Allah Allah. Bakayım. Sen 6-7 giyiyorsun canım. 5, 6, 8, 9, 10, 11. Aa, yaşı kalmamış. Yaşı kalmamış ya. Kalmamış kızım, bu benim elimde bir şey değil. Anne şuradaki ablayı çağıralım, belki o depoda falan vardır. Tamam hadi çağıralım. Pardon, bir bakar mısınız? Buyurun, ne vardı? Şu kıyafetin 6-7 yaşı var mı acaba? Şunu mu bakayım? Hayır maalesef bulunmuyor. Sadece raftakiler var. Tamam teşekkür ederiz. Rica ederim. Çocuklar, ay kızım duyduğun gibi. Yok. Ya nasıl ya? Uf ya, tamam anne ya. Başka beğendiğin bir şey var mı? Sonra söylerim. Kardeşim söylesin şimdi. Evet anne ben söylüyorum. Ben de şunu beğendim anne. Bak bu çok güzel. Aa, evet o güzel ama yaşına bakalım. O kaç yaş kızım? Anne ben 6-7 giyiyorum değil mi? Evet sen de 6-7 giyiyorsun bakayım. Kızım bu 7-8, 6-7'si var mı bakayım? 6-7'si var. Al kızım bu da 6-7'si. Tamam anne teşekkürler. Rica ederim kızım. Onu alıyor muyuz? Alıyoruz. Kışlık mı o? Evet kışlık. Bak kızım sen de kardeşin gibi kışlık şeyler bak. Tamam anne ben şu mavi montluyu beğendim. Bakayım. Tamam bu tam 6-7, bunu alabilirsin. Anne hakkımız var mı, kıyafet hakkımız? Yok kızım. Tamam o zaman. Nasıl yok ya? Yok Rex, susar mısın? Anne pijama takımı falan alarak mı? Kızım pijamalarınız var. He, şu iki tane yerde var, bir de şu var galiba.
Biz beğendik. Ben şu karpuzluyu beğendim. Ay dur. Ben şu karpuzluyu beğendim. Ben de şu yılbaşılı olanı beğendim. O zaman kızlar şöyle yapalım. Üçünü de alalım, yedekli yedekli giyersiniz, olur mu? Olur, neden olmasın? Tamam, o zaman şöyle sizin kıyafetlerinizi toparlayalım. Bu kadar anne, bitti. Tamam çocuklar, ben de size bir tane pantolonlu takım gördüm, onu alacağım size. Dışarı çıkarken çok iyi oluyor o pantolonlu takımlar. Tamam anne. Koyuyoruz. Evet. Çocukları da bunları aldık arkadaşlar. Ben şuna bayıldım. Şu çok tatlı. Giyer misiniz bunu? Giyeriz, giyeriz. Tamam, bunu da koyuyorum o zaman. Evet. Şöyle bunları da kasaya bırakalım. Bıraktık. Evet çocuklar, başka istediğiniz bir şey var mı? Aa, bir saniye, o pantolonun takımın yaşına bakmadık. Pardon, şunun yaşına bakabilir miyiz? Tabii ki. Bakayım. Hı. Kızım bu 6-7 yaşta biraz dar görünüyor bu. Bunu bir giyseniz mi acaba? Tamam, ikiniz de deneyin o zaman, tamam mı? Tamam anne, deneyelim. İkinize de deneyelim. Hadi gelin çocuklar. Arkadaşlar maalesef benim beğendiğim takım çocukların ikisine de olmadı. 7-8 de çok bol geldi. O yüzden almadık. Şöyle ödendi bunlar şimdi. Şimdi poşeti falan isteyeceğiz zaten. Şuradaki parfümlerinizden istedikleriniz var mı? Yok, teşekkürler. Arkadaşlar evde görüşelim. Evet arkadaşlar, bir büyük videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.